H T Hayat'tan herkese merhaba. Ben Astrolog Şeyda Özsoy. Sizlerle dört Ağustos'taki Aslan Burcu'nda olacak yeni ayı konuşmak üzere birlikteyiz. Yeni ay Türkiye saatiyle öğleden sonra on dört on ikide Aslan Burcu'nun on ikinci derecesinde gerçekleşiyor. Yeni ay haritasında Akrep Burcu yükseliyor. Yöneticisi Mars da bu sırada İkizler Burcu'nda, Jüpiter'le yakın temasta. Ayrıca Mars ve Jüpiter de yeni ayı meydana getiren Ay ve Güneş'le uyumlu açıda. Aynı zamanda Mars Ay düğümleriyle de uyumlu bir görünüm içinde. Aslan'daki bu yeni ay sırasında Merkür de retro öncesi Başak Burcu'nda durağan pozisyonda, yeni ayın yükselen yöneticisi Mars ile de kare açı içinde. Özet olarak geçtiğim bu teknik bilgiler ışığında yeni ayı yorumlayacak olursak bir kere sabit nitelikli göstergelerin yoğun olduğunu görüyoruz. Merkür'ün de durağan pozisyonda olduğunu hesaba katarsak bu yeni ayın getirileri, yeni ayın başlatma enerjisi uzun vadeli ve kalıcı olacak durumları destekliyor. Yeni aylar yeni dönemlerle ve başlangıçlarla ilgilidir. Demek ki başlayan yeni dönem kalıcılık vaat ediyor. Güçlü bir dönemi işaret ediyor. Bu gücü elde etmenin ve sürdürmenin yolu ise hedeflerde kararlılık, özgüveninin yüksek olması, gücü ve otoriteyi sağlamak için bir şeyleri göze almak ve zorluklarla mücadele edebilmek önemli olacaktır. Dünya genelinde bazı liderler güç kaybederken yeni liderlerin ön plana çıkmasına şahit olabiliriz. Bu yeni liderler bir devreyi sona erdirip yenisini başlatabilir, bilgi ve çeşitli donanımlarıyla göze çarpabilirler. İnsanlığa öğretmenlik misyonları olabilir. Haritanın yükselen burcu Akrebi yöneten Mars, Aldebaran adlı önemli bir kraliyet yıldızıyla kavuşumda güç ve otoriteyi temsil eden bir yıldızdır bu. Bu yüzden bu gibi kişilerin, önemli figürlerin, e, önemli rollerinin olması, onlarla alakalı bir takım durumların gelişmesi oldukça olası. Yeni ay bireysel olarak herkesin kendi gücünü ve otoritesini de ortaya çıkarmasıyla ilgili destek olacaktır. Bunun için herkesin donanımını, bir bilgisini, birikimini açığa çıkarması önemlidir. Tecrübelerden mutlaka yararlanılmalı fakat yeni deneyimlere de açık olunmalıdır. İletişimin de önemli bir yeri var. Verilen sözler, vaatler oldukça bağlayıcı olabileceğinden diğer insanlarla veya oluşumlarla olan iletişimde, imzalı işlerde şartları net bir şekilde anladığınızdan emin olmaya çalışıp yerine getiremeyeceğinizi düşündüğünüz koşullara ve yükümlülüklere karşı temkinli olun. Şimdi Yeni ayın yükselen burçlara olan etkilerine bakalım. Yükselen koçlar yeni ayı beşinci evlerinde yaşayacaklar. Kendilerini sahnede ve göz önünde hissedebilecekleri yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Yeteneklerinden ve hobilerinden yararlanabilecekleri bir süreç başlayabilir. Kardeşleriyle, akrabalarıyla veya yakın çevreleriyle finansal ortaklık içinde oldukları gündemlerde yeni gelişmeler olabilir. Bu kişilerle anlaşma, imza gerektiren süreçler varsa şartları iyi anlamakla ilgili dikkatli olsunlar. Çünkü geri dönüşü zor olabilir. Eğer varsa çocuklarıyla ilgili de yeni bir süreç söz konusu olabilir. Onlarla alakalı bir takım maddi harcamalar gerekebilir. Kendi yatırımlarıyla ilgili de karar vermeleri gerekebilir. Özellikle riskli yatırım araçları ile ilgili kararlarında temkinli olsunlar. Sağlıklarıyla alakalı kontrol veya tedavi gerektiren durumlar varsa bu dönem harekete geçebilirler. Genel olarak kendilerine güvenlerinin artacağı, güçlü hissedecekleri bir dönem olacaktır. Yükselen boğalar yeni ayı ev, yerleşim yeri, aile temalarıyla ilgili alanda yaşıyorlar. Ev düzenlerinde yeni bir dönem başlayabilir. Partnerleriyle önemli kararlar alabilirler bu dönem. Evle ilgili bir takım harcamaları olabilir. Alım satım gündemleri ön plana çıkabilir. Karar vermeleri gereken seçenekler belirebilir. O yüzden iletişimde esnek davranmaları fırsatlardan daha kolay yararlanmalarına sebep olacaktır. Çocuk sahibi olmak veya halihazırda olan çocuklarıyla alakalı gözden geçirmeleri gereken bir dönem, düzenlemeleri gereken konular olabilir. Her ne olursa olsun bu dönem yaşamlarında dönüm noktası olabilecek başlangıçlar yapmaya oldukça açıklar. Yeni kararlarını geçmişten ders alarak aynı hatalara düşmeden vermeleri önem taşıyor. Yükselen ikizler iş bağlantılı yeni ve güçlerini arttıran anlaşmalar yapmaya oldukça açıklar. Kardeşleri, akrabaları ve yakın çevreleriyle ortak karar vermeleri gereken durumlar olabilir. Bu kişilere destekleri önemli olabilir bu dönem. Ev, aile, yerleşim yerleriyle ilgili daha önce gündeme gelen bazı konuları yeniden ele almaları gerekebilir. Kendi karar ve sözlerinin etkilerinin yüksek olacağı bir dönemin başlangıcı olacaktır yeni ay. Kendilerinden beklenen sorumluluklar da artabilir. Kafa karışıklığı veya kararsızlık yaşadıkları durumlarla ilgili daha net tutumlar göstermeleri gerekebilir. Adaptasyon ve iletişim becerilerine, zekalarına güven duyarak adımlar atmaları diğerlerinin üzerinde de etkili olabilecek ve istedikleri yönlendirmeleri daha rahat yapabileceklerdir. Yükselen yengeçler maddi ve manevi kaynaklarını anlatan alanda yeni ay etkilerini karşılayacaklar.
Yetenekleriyle bağlantılı konularda diğerleriyle ortaklaşa yürütebilecekleri, maddi gelirlerini de yükseltmelerine yarayabilecek işbirlikleri söz konusu olabilir. Beklemedikleri veya ummadıkları destekler görebilirler bu dönem. Daha önce verdikleri sözler, dilekler aktif hale gelebilir. İlahi ve sürpriz yönlendirmelere oldukça açıklar. Sahip oldukları şansları daha iyi fark edip daha fazla güç elde etmek için kullanabilirler. Bu dönem verecekleri kararlar, düşünce biçimleri önem taşıyor. Normalde kolay cesaret edemeyecekleri yeni yollar tercih etmeye oldukça yakınlar. Başlangıçta endişelendirse de sonradan daha anlamlı hale geldiğini, bunların hiç de tesadüf olmadıklarını göreceklerdir ilerleyen dönemde. İşaretleri bol bol takip etmeye çalışsınlar. Yükselen aslanların birinci evlerinde yaşayacakları yeni ay oldukça motive edici etkilere sahip. Bağlı bulundukları sosyal çevre ve oluşumlardan önemli destekler görebilirler. İçinde yer alacakları yeni çevreler söz konusu olabilir. Bu çevrelerle yoğun bir aidiyet duygusu içinde hissedebilirler kendilerine. Kendi ışıklarını büyütmelerine yardım edebilir buradaki insanlar ve buradaki yeni enerji. Evleri, yerleşim yerleriyle alakalı bir takım düzenlemeler gerekebilir. Maddi harcamalarına ve yatırımlarına karşı dikkatli olmaları gereken bir dönem. Doğru hamleler yaparlarsa gelecekte faydalarını göreceklerdir. Finansal konularla ilgili verebilecekleri doğru veya yanlış kararların uzun dönemde etkileri olacaktır. İyi değerlendirmeler yapmaya özen göstersinler ve arkalarından esen bu güzel yeni ay rüzgarına kendilerini bıraksınlar. Yükselen başaklar yeni ay etkisini çok fazla kontrol edemedikleri bir alanda yaşıyorlar. Daha önce farkında olmadıkları bazı potansiyellerini harekete geçirebilecekleri bir süreçteler. Yakın çevreleri veya kardeşleri aracılığıyla bazı farkındalıklar yükselebileceği gibi kariyer veya statüleriyle bağlantılı kişiler aracılığıyla yeni başlangıçlara itilebilirler. Bunlar çok hakim olmadıkları, belki çok bilmedikleri bir alan olabileceğinden çekimser hissetmelerine yol açabilir bu durum. Kontrol etmekte zorlanabileceklerini düşünüp kaygı duyabilirler. Fakat ilerlemeleri gereken yolda aslında ihtiyaçları olduğu için bu yola evrildiklerini bilsinler. Bu belki bilmedikleri bir yere gitmek veya daha önce deneyimlemedikleri bir görev edinmek şeklinde olabilir. Yeni deneyimlere fazlaca açık olmaya çalışsınlar. Yükselen alanlarında gerçekleşecek olan Merkür Retro süreciyle beraber yaşam motivasyonları adına düşünmeleri ve revize etmeleri gereken bir dönem söz konusu olacaktır. Kendileriyle ilgili iyi bir gözlemci olarak bu dönemi iyi değerlendirsinler. Yükselen teraziler hayallerini ve umutlarını gerçekleştirmeleri adına desteklendikleri bir dönemdeler.
Bu konularla ilgili maddi harcamaları veya kuracakları yeni işbirlikleri söz konusu olabilir. Bu dönem uzak yerler, kültürlerle bağlantılı yerlerden gelebilecek desteklere açıklar. Eğitim, öğretim konularıyla ilgileri varsa burada önemli gelişmeler söz konusu olabilir. İlgilendikleri bazı projelerle bağlantılı yoğun bir çalışma dönemine, bir hazırlık sürecine girebilirler. Bireysel katkılarının önemli ve değerli olduğunu hissedebileceklerdir. Bu ay kafalarındaki olumsuz senaryolara kapılıp gitmemeye dikkat etsinler. Fazla takıntı ve kuruntu yapmamaya çalışsınlar. İhmal ettikleri sağlık konuları varsa bunlarla ilgilenebilirler. Bilinçaltı ve psikoloji bağlantılı çalışmalardan, geçmişi anlamakla alakalı destekler görebilirler. Yükselen akrepler Aslan yeni ayını kariyerleri ve toplumsal statüleriyle bağlantılı alanda yaşıyorlar. Bu dönem göz önünde olmalarını ve güçlerini destekleyebilecek işbirliklerinden destekler görebilirler, yaptıkları işi büyütebilirler. Bağlı bulundukları bazı sosyal çevrelerle olan ilişkilerini gözden geçirip revize edebilecekleri bir süreçteler. Bekledikleri fakat alamadıkları maddi ve manevi destekleri bu dönem elde edebilirler. Bireysel kararları, motivasyonları, hayallerine ulaşmalarında itici bir güç olacağından kararlı olup tutkularının peşinden gitmeye önem vermeliler. Sosyal statülerini ilgilendiren önemli başlangıçlar yapmaya açıklar. Var olan ilişkilerini farklı bir boyuta taşımaya karar verebilirler. Evlilik veya boşanma gibi ciddi adımlarda bulunabilirler. Ortak kazançlarıyla ilgili de avantajlar elde edebilirler. Yükselen yaylar yeni ayı dokuzuncu evlerinde yaşıyorlar. Uzaklarla, yabancı kültürlerle bağlantılı konularla ilgili yeni gelişmelere açık bir süreçteler. Ortaklık ve işbirliklerinden önemli fırsatlar sağlayabilirler. Bu kişilerin yaşamlarında kritik yönlendirme veya teklifleri olabilir. Bulundukları yerden taşınma veya bir süreliğine uzaklaşma gibi kararlar alabilirler. Yaşam felsefelerine göre olanlarla ve inandıkları doğrulara uygun atılımlarda bulunabilirler. Yaptıkları eylemlerle bağlı bulundukları çevrelerin dikkatini çekebilirler. Kariyer ve statüleriyle ilgili önemli bir yol ayrımına gelmiş olabilirler. Konuyla ilgili durum değerlendirmeleri yapacakları yoğun bir ay kendilerini bekliyor. Yaşamlarında önemli etkisi olabilecek ilişki gündemleriyle bağlantılı yeni gelişmeleri de bir hayli açıklar bu yeni ayla beraber. Geçmişe göre daha cesur atılımlarda bulunmaları adına motivasyonları ve bir şeyleri göze alma enerjileri oldukça yüksek olabilir. Yükselen oğlaklar maddi ve manevi olarak ortaklık içinde oldukları yerleri, kişileri temsil eden bir alanda yeni aya hazırlanıyorlar. İşleri bağlantılı kişilerden yana bekledikleri maddi gelirlerle ilgili şanslı gelişmeler söz konusu olabilir bu dönem.
Sosyal çevrelerinden bazı kişilerle veya bağlı bulundukları birlikte ortak bir hayalleri adına kolları sıvayabilirler. Gelecekleriyle alakalı bir takım planlamalar yapıyor olabilirler. Bununla bağlantılı seyahat ve görüşmeler yoğun bir şekilde gündemlerine meşgul edebilir. Günlük yaşamdaki pratiklikleri, adaptasyon becerileri ve çok yönlü kişilikleri bu dönem bir hayli işlerine yarayabilir. Tatlı bir telaş ve hareketli zamanlar olacağı benziyor kendileri için. Esnek, uyumlu ve uzlaşmacı olmaya özen göstermeleri işlerini daha da kolaylaştıracaktır. İnternet bağlantılı, yurt dışı ticaret, sosyal medya kullanımı gibi konulardaki işlerinde detayları gözden kaçırmamaya karşı temkinli olsunlar. Yükselen kovalar partnerlerine yakın ilişki ve ortaklıklarını anlatan alanda yeni ay etkilerine giriyorlar. Partnerleri varsa bu kişilerle olan ilişkilerini daha ciddi şekilde ele almaya oldukça açıklar. Eğer yoksa bu dönem yaşamlarına dahil olabilecek, kendileri için önemli ve değeri büyük olabilecek yeni kişilerle tanışabilirler. İş ve kariyerleri bağlantılı olarak da bu işbirliklerine ve diğerlerinin desteğini görebilmeye yönelik avantajlar söz konusu olabilir. Bu dönem başlatacakları her yenilik yaşamlarında oldukça uzun süreli veya kalıcı olabilir. Yaşamlarının gidişatını değiştirebilecek etkileşimlere bir hayli açıklar. Geçmişe yönelik bir takım sorgulamalar içine girebilirler. İlişkilerde fedakarlık ve alma verme dengesi üzerine eski kalıpların yıkılabileceği daha güçlü bir dönemin başlangıcı olmasını adına oldukça değerli bir süreçten geçtiklerini bilsinler. Yükselen balıklar yeni ay etkilerini iş ve günlük yaşam koşullarını anlatan alanda karşılıyorlar. Yaptıkları işlerle fark ve etki yaratabilecekleri bir dönemdeler. Önemli görüşmeler yaparak yeni bağlantılar geliştirebilirler. Bir süredir hazırlığı içinde oldukları projeleri hayata geçirip bunların duyurusunu yapabilirler. Bunlarla ilgili bir takım seyahatlerde ve görüşmelerde bulunabilirler. Kendi sağlıkları veya yakınlarının sağlıklarıyla alakalı ele alınması gereken gündemler varsa bu konularla ilgili önemli destekler ve danışmanlıklar alabilirler. Bir yol haritası belirleyebilirler. Bu dönem ortaklık içinde oldukları kişilerle, partnerleriyle alakalı bir takım pürüzleri halletmek isteyebilirler veya geçmişte kendileri için önemli olan kişilerle yeniden bağlantı kurabilirler. Ticari ortaklıklarıyla alakalı söz ve anlaşma şartları gündeme gelebilir. Bazı yenilikler yapılabilir. Bu konularda detayları atlamamaya özen göstersinler. dört Ağustos'ta gerçekleşecek Aslan yeni ayını konuştuk. Yükselen burçlara olan etkilerini sizlerle paylaştım. Umarım herkes için yol gösterici olur, keyifli ve mutlu bir süreç olur.